Baran ilk dayıya doğru gidiyor.
İlkim. İlkim olacak.
<laughs> Aşkım ilkim sensin diye. Eren gel Eren.
Amca bir soru sorabilir miyim? Projelerimiz var da.
Vallahi ben buraları bilmiyorum abi.
<laughs>
Abi bilmiyorum, bulmam lazım. Merhaba amca.
Sana bir soru sorabilir miyim amca? Soru ne hangi soru? Adam gitti lan. Hangi soruyu soracaktım lan?
Ne olmasın ya?
Ha, hangi soruyu soracaktım?
Müdür müdür.
Yani.
Var ya.
Ha şurayı sor hadi hadi hadi. Hadi.
Ben sorarım.
Hadi.
Ayakkabım çıktı.
Ben niye soruyorum?
Ayakkabım çıktı.
Tabii çıkmazsa kesin zaten.
Amca bir soru sorabilir miyim?
Soramazsın.
Ya.
<laughs>
Abi bir soru kardeşim o.
Oğlum bu çocuğu herkes reddediyor, yazık ya.
Abi bu ne saçma projedir ya.
Abi sana, sana, sana bir soru sorabilir miyim? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Pro...
Atatürk biliyorum yani. Soyadını bilmiyorum. Onu Atatürk de sonradan oldu yani ismi. Bilmiyorum.
Hiçbir fikrin var mı?
Yok.
Tamam abi.
Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ ol.
<laughs> Tamam.
Sorumuzu sorun.
Bilmiyorum dedi. Tamam abi ben de sorarım.
Karşıda gel. Karşıda gelen dayıya sor.
Tamam. Amca bir soru sorabilir miyim? Ee, şey, Bandırma vapuru nerede bulunuyor?
Bandırma vapuru denizde bulunur.
Nerede?
Burada nerede bulunacak bu?
<laughs>
Doğru diyorsun dayı.
İyi günler dayı, görüşürüz.
Doğru diyorsun dayı.
Doğru.
Vapur mu arıyorsun sen şimdi?
Yo.
Yok.
<laughs> Yo.
Yok, proje için soruydu dayı.
İyi günler dayı, hadi kolay gelsin. Ya Baran demirci de olurmuş.
Olur.
Adam haklı oğlum, adam haklı. Denizde mi?
Dayı sana soru sorabilir miyim?
Dur dur önünden geç.
Sor merhaba.
Ee, şey, Osmanlı'yı kim yıktı?
Merhaba.
Osmanlı şimdi ben kafam karışık, kusura bak.
Anladım o.
Vallahi kusura bak.
Tamam.
Tamam sorun yok dayı. İyi günler.
İyi günler. Soru.
Dur dur çekil.
Merhaba amca, sana bir soru sorabilir miyim?
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Neyi?
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı.
Soyadını? Soyadı.
<laughs>
Ne oluyor ya?
Tamam abi, teşekkür
Tamam iyi günler.
Sıra bende.
ederim. Ya, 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 ya.
Cevapladı mı?